Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim gözler gitti ha.
Evet.
Bak.
Niye?
Bak.
Kırmızı mı olmuş? Abi ne yapıyorsun ya?
Kanka yok yok normal normal. Kanka o kırmızılıklar normal aslında da.
Sana Sasuke bak şunu göstereyim mi? Bak.
Hayır hayır sağ ol.
Hayır, hayır.
Lan kaşın kopacak.
Sasuke bak kopartıyor bak.
Abicim bırak Allah aşkına bırak ya.
Hayır, hayır, hayır. Ben bakmıyorum valla.
Bak Sasuke yoksa.
Aferin sana.
Bak bak sen ne yapacaksın?
Tamam mı?
Bak senin senin yapacağın şeyi söylüyor bak şu şekilde. Geldi ya. Ne diyorsun lan sen?
Tamam.
Ne diyorsun lan sen diyeceksin, hop elin hemen ona gidecek.
<laughs>
Anladın mı?
Evet.
Adam diyecek has adam bur burayı şey yapıyormuş, kaşıyormuş. Ondan sonra ona ön P U B G Mobile videosuyla ama bu sefer P U B G Mobile videosundaki değişecek, gelecek, olacak bir sürü şeyden siz güzel izleyicilerin tam olarak siz oradasınız, biz de burada tam karşısında olduğumuz.
Gelecek sezondaki e, Royal Pass setler var, silahlar var. Her şey var yani arkadaşlar, her şey var.
Ver ver.
Anladın mı?
Evet, güzel yani.
Bak sana bir anda topu nasıl attım, sen böyle bir şey diyeceğini bilmiyordun mesela.
Evet.
Tak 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 tak. O artık girişi de dediğimiz bir olay, anladın mı?
Aynen.
<laughs>
Tamam.
Çok iyisin lan.
Tamam çöz.
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar gelişebilir su içimiz artık çıktı ortaya. Geliştirebilir o M yüz altmış ikicik sekiz seviye olan M yüz altmış ikicik tavacık. O gene geliştirebilir. Onun yanı sırasında önümüzdeki günlerde gelecek çarklar var. Onun yanı sırasında diğer gelecek çark var ve yeni gelecek pet var. Bütün hepsinin görselleri tamamıyla bu videoda. O yüzden şimdiden biz başlarken sizler bir tatlı beğeneceğinizi şöyle bir parmacınızdan bir basarsanız gerçekten çok sevinirim deyip fazla lafı uzatmadan hemen hızlı bir şekilde şuradan videoya başlamak istiyorum. Dünkü bu arada komik anları, Funny Moments'ları izlemediyseniz gerçekten bir bedel ödenerek bir Funny Moments videosu yüklendi. Gayet eğlenceliydi. Baya baya Alihan'la uğraştık. Kesinlikle o videodan sonra alıp bakın derim, izlemeniz aşırı komik. Eğlendirmiyorsak biz bu işi artık bırakalım, gidip etek giyelim, oynayalım. Böyle başta böyle bir dikkatinizi çekmiyor olabilir ama ben size bir daha göstereyim şunu. Alttan yukarıya fark ettiyseniz bak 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 bak. Set sürekli böyle bir hale geçiyor abi. Sürekli bir şekilde böyle bir hale geçiyor. Ve böyle de bir tane kasçığı var. Kasla beraber aldığınız zaman direkt baştan aşağı sürekli böyle bir aslında ayakta reklam panosu gibi gözüküyor ama renk uyumları bayağı tatlı olduğundan dolayı bence çok çok iyi olmuş. Bence de çok çok tatlı olmuş. Ne diyorsunuz buna?
Güzel güzel, bayağı büyük ya abi.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Bayağı iyi bu arada.
Çok iyi ya valla.
on numara beş yıldız.
Bu nereye geliyor abi? Nereye geliyor?
Saçı, saçı da oynayacak. Bu nereye geliyor? Nereye gelmesini istersin? Söyle, şu an oraya getireceğim.
R P'ye gelmesini isterim abi, R P.
R P gelsin mi Ozan Bey?
Gelsin şu an.
Gelsin.
Geldi.
İnşallah R P setine gelir. <laughs> Gelmezse R P'ye gelir diye düşünüyoruz büyük ihtimalle.
İnşallah R P'ye geliyordur.
Her neyse sıradaki gelsin kardeşim. Böyle bir tatlı bir kıyafetçik var. Bu arada birisini de çalmış bizimkiler. Onun da ismini buradan bululamışlar, hakkını helal etsin. Diğer tarafta biri bulaşmasın. Editörüm girer o artık işin olayına.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Burada da böyle bir tane diğer tatlı setçimiz Beast set var. Bir e, hayvancıl bir sete benziyor bu kardeşimiz. Biraz yeşil ork vibe'ını aldım bu arada Hulk'un. Evet, hayvancılığı da kafasından geliyor. Gayet tatlı bu arada ama fark ettiniz mi gene bilmiyorum. Gene morlarla alakalı setler geliyor ya sürekli. Hep bir mor renk.
E, Sunucuyu seviyor P U B G ya.
Evet.
Kardeşim yeter. Yeter. Bu rengi biz bulduk tamam artık bir salın da. Güzel ama bu da bayağı iyi. M on altıcığımız geliyor. Gene aynı şekilde gayet tatlı.
Oy.
Gayet güzel bir şekilde bir...
Güzel ama olsa ama geliştirebilir değil.
Ama geliştirebilirmiş gibi bir olan bir M on altı.
Geliştirilebilir değil, evet.
Öyle düşünmek lazım, anladın mı?
Aynen aynen.
Bu çantacı, bu çantacı abi ki M on altı ile uyumlu olan bir çanta yapmışlar ki çanta gayet güzel bu arada. Üçüncü, üçüncü seviyesinde gayet şöyle gözüküyor.
Bayağı iyi bu arada.
Güzel güzel güzel.
Aynen.
Bir tane böyle Bunny Friends setimiz var. Kırmızı olarak geliyor abi kardeşim bu. Kırmızı bir setçimiz olacak. Gayet tatlı. Onun yanında da böyle bir tane de şapkacığı var. Gayet güzel bir şapkacık yapmışlar ve böyle de güzel bir emojiciği var abi. Değişik bir emoji. Ben size birazdan birazdan göreceksiniz. Hatta şimdi bu aralar görebilirsiniz. Yeni sürüm dansı geliyor. Gerçekten gelen en iyi sürüm dansı olabilir. Yani sürüm dansı diye geçecek yüksek ihtimalle. Ciddi anlamda şu an oyuna gelen en iyi emojilerden biri olabilir. TikTokçuların gözü aydın yani, o kadar söylüyorum size. Böyle bir tane kaskçığımız var. O ne lan? Aa, tavşan kulağına kask. İyi, iyi, iyi. Gayet güzel. Bu da çanta, mor renk. Bir tane de böyle ucunda şeyciği var bu arada. Fark ettiyseniz bilmiyorum da böyle bir tane unicorn gibi. Güzel bir tane de böyle bir boynuzcuğu var. Bunu gene aynı şekilde Bunny Friends Karel'in böyle bir tane tatlı bir silahçığı var, pembecik. Gene bu şekilde Funny, Bunny Friends'in e, gördüğünüz üçlü motorcuğu geliyor. Bunlar geliyor abi ve diğer gelen olay P D P setleri biliyorsunuz, bunlar P D P kutusundan geliyor. Bu P D P kutusu neydi? Daha önce de söylediğim gibi kısmetse inşallah yakında bizim de oyuna e, kendi tasarladığımız bir seti sokmaya çalışacak. Çünkü bunlar oylamalarla, çünkü bunlar e, kalitesiyle, çünkü bunlar izleyicinin istediği şeylerle oluyor. Biz de burada bir oyuna bir set getirtmek istiyoruz S iki C adına. Onun üzerinde bir e, çalışmalarımız devam ediyor. Gene insanların yaptığı bu dizaynların oyuna aktarıldığı yerde böyle bir set kazandı e, bu arada bilginiz olsun. Bu setçik geliyor.
Güzel setmiş ha.
Evet.
Gene güzel set.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Setin kaskı en güzeli. Bu arada onu ben size söyleyeyim. Bir şeyi söylemeden durayım.
Bu
Şu setin, bu setin muhalini gördünüz ama şu kaskın güzelliğine bak. Bebek gibi.
çantaya benziyor lan.
Çanta olabilir mi?
Çanta mı lan bu yoksa?
Yok değil değil.
Hayır oğlum, ne çantası lan?
Değil değil.
Ama yok yok. Ka-
Hayır, başlık başlık.
Başlık işte.
başlık olması lazım. Cover dediğine
Hem de
Aynen eş, eşsiz
göre.
kırmızıya ya.
Fatih.
Ama bir çanta vibe'ı var yani.
Eşsiz Fatih başlığı.
Çantası da demek ki çantasının da hemen spoilerini verdik.
Ha, tamam bunu yap tamam.
Belki de çantası böyledir. Bilmiyorum. Şimdi götürmedim. Bakar daha videoyu izlemedim.
Bu arada Bunny setine kadar olan ilk gösterdiklerimiz yirmi üç Mart'ta e, Premium Sandık'la beraber geliyorlar.
Evet, onlar yirmi üç Mart'ta Bunny setine kadar.
Evet.
Şuraya kadar göstereyim. Bundan öncekilerin hepsi yirmi üç Mart'ta geliyor.
Aynen. Premium sandıkta.
Gayet güzel. Aynen. Bunların bilgileri alınsın. Gayet gayet güzel. Gene aynı şekilde P D P setinde gene, gene mor. Beyaz mor uyumu gayet iyidir. Downbreeze seti bu şekilde gelecek. Bilgi dahilinizde olsun. Bunun üzerine bir tane maskeciye gelecek gene P D P setinden. Gene böyle bir Wasteland e, Survivor setçiği e, geliyor. Onun yanı sırasında da artık biraz hızlı hızlı geçiyor ama artık biz
Hayda.
Hmm,
bunu yeşil olarak bekliyorduk.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Hmm, maalesef çok müzik kulağım yok.
Hiç sorun değil. Şimdi sana sihirli bir numara göstereceğim.
Ne sihri?
Şöyle. Hemen birkaç tane dize söyleyin.
Bilmem mi?
Ki ilk seviyesi büyük ihtimalle böyle. Ondan sonra bunu gene üzerinden oynarlar mı tam bir fikrim yok. Ama set beyaz olarak geliyor.
Oynarlar ya büyük ihtimalle. Hep öyle oluyor.
Bu yeni geliştirebilir setçimiz beyaz bir set olarak gidiyor. İnşallah böyle bir ince bir box daha olur diye düşünüyorum. Göreceğiz zaten. Ya biz bunu gerçekten farklı bir renk olarak bekliyorduk. Ama harbiden böyle bir şekilde çıktı. Üçüncü set de bu şekilde oluyor. Yeşilcikler ufak ufak gidiyor. Yüzündeki ufak bir maskecik, yani ufak bir makyaj ona benzer bir şey birazcık da genişliyor fark ettiyseniz zaten. Üçüncü set de böyle. Dördüncü levelde gene aynı şekilde böyle. Altıncı levelde artık yüzüne maskesi oturup gayet tatlı bir pelericiye geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Dörtten altıya geçerken sadece aynen pelerin, üçten dörde geçerken bir şey yok. üçten dörde geçerken bir şey yok. Büyük ihtimalle sadece emoji özellikleri falan gidiyordur diye düşünüyorum. beşte de adam akıllı bir şey yok. Direkt altta bu hale gelecek. O da zaten biliyorsunuz ki yeni güncellemeyle geliyor.
Kill mesajı bu. Kill mesajına baksana.
Evet. Öldürme mesajı bu, siz şu an göremiyorsunuz galiba. Ben şuraya çekeceğim. Kill mesajı bu şekilde olacak. Gayet güzel bir kill mesajı var. Paraşütçü bu şekilde olacak bu e, setin.
Onun paraşütü mü bu abi?
Evet evet. Bunun paraşütü.
Bayağı güzel bu arada.
güzelmiş ya. Evet evet.
Peki P U B G Mobile'in yeni güncellemesi ne zaman geliyor? bir nokta dokuz.
Kanka yirmi biri değil miydi?
Hmm.
Yani on sekiz Mart gecesi, yani on dokuzda oluyor.
dört gün beş gün sonra bir şey.
Yo kaç?
Dört gün sonra.
Ya şöyle, eğer ki değiştirilmezse bu arada normalde aslında o tarihte geliyor diye söylendi. Hatta Alihan şöyle bu resmi de koyar oraya bir yere.
Aynen aynen aynen.
Normalde on sekizinde geliyor diye söylendi ama değişebilir de güncellemede bir sıkıntı olursa son anda.
Recall available in more maps dediği, more maps dediği olay daha fazla, yani diğer haritalarda da artık recall e, adam kaldırabilme olacağı yazıyor değil mi burada? Ben mi yanlış anladım?
Evet.
Aynen.
Evet,
Evet doğru.
Bu özellik diğer haritalara da gelecek.
aynen öyle.
Hangi haritalarda vardı şu ana kadar? Erangel'da vardı ve Livik'te vardı. Bu nereye gelir? Miramar'a gelmez diye düşünüyorum. Ama getirirler.
Panoa belki.
Sanhok'a getirirler gibi ya. Hızlı fight döndüğü için belki o fight'ın kaderi bir tık daha uzatabilmek için Sanhok'ta mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ya getirirler. Miramar çok uzun bir harita olduğu için bir de üzerine bunu yapmazlar diye düşünüyorum ben. Ama e, yeni güncellemede gelecek. Eğer bir sıkıntı olmazsa on sekizde, bir sıkıntı olsa on dokuzda gelir zaten ekranlarınıza. E, onları da görürsünüz deyip. Bu da yeni gelecek gene setlerimizden. Bu yeni gelecek çarktan mıydı bu?
İlk
Bakayım.
Bu ilk, ilk sırrındaki, ilk sırrındaki kıyafetler, evet.
sırrındaki şey abi.
Bunlar ilk sırrındaki diğer kıyafetler. Biliyorsunuz ki her yeni bir suite geldiğinde yanında üç tane de ayrı bir set oluyordu. Bu da o setlerde bir tanesi Alfheim Wonder Cover diye geçiyor.
Bunun kasçığı tabii ki bu. Bu böyle bir tane enigmatik Nomad seti bu. Nomad'ın e, setçiği. Onun yanı sıra da Jade'in e, seti geliyor. Gayet bu arada Jade bayağı iyiymiş. Sanhok'ta gideri var Jade'in.
Güzel, evet.
Bu biraz abartı. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu arada saçın maçı da bayağı iyi. Saç çok iyi.
Ay elflere benzetilmiş. Çok güzel.
Evet.
Aynen aynen, o güzel olmuş harbi.
Evet. Saç, saç gerçekten çok iyi bu arada. Bu soldaki süsleme. Bu da çantacığı zaten. Çantacık da gayet iyi. Emojileri vardı. Emojilerini gösterdim bilmiyorum. Ha, bunlar da onunla beraber gelecek emojiler.
Ay, çok güzel.
Bu da tabii ki aşağı düşerken o kaykay tarzı, o havadan aşağı uçtuğunuz olaycık. Bilgi dahilinizde olsun.
Aynen.
Bunlar emojicikleri. Dragon'u çağırma falan bir olay var. Dragon'la yarışma olayı bile var. Ve bu da yeni gelecek pen. Yani tavacığımız. Geliştirebilir bir tava. Gayet tatlı bir şekilde. Üçüncü seviyede bu hale alıyor bu arada. Birinci seviyede ilk gördüğünüz halde. Beşinci seviyede altınımsı ve beyazla karıştırılmış bir hale geliyor. Bilgi dahilinizde olsun. Bunun da bir öldürme mesajı var tabii ki. Öldürme mesajı da şu şekilde. Şöyle bir göstereyim size hemen. Öldür <laughs> o tavayla öldürme mesajı ne anasını satayım ya. Çok iyi bir şey değil mi lan?
Ama güzel olmuş harbi, evet.
Ve bu da max
Gördün mü sen?
Ay,
level'de, bu da max level'de tavayla birisini vurursanız, tavayla bitirirseniz böyle bir kutu göreceksiniz.
Oy.
Çok iyi bu arada.
Evet.
Yeni
Aynen aynen.
Evet.
özellik geliyor direkt yani.
Yeni yeni bir böyle bir olay yoktu büyük ihtimalle.
İlk defa galiba.
Yoktu yoktu ilk defa.
Evet. İlk defa tavada ilk defa bir de bu şekilde olan bir şey yoktu.
Evet, evet, tavada ilk defa.
Böyle çıkacak da tava havaya kalkıp edecek.
Çok harika ya.
Çok inanılmaz, inanılmaz bir şey getiriyorlar.
Aynen aynen, hareketli.
Öyle söyleyeyim size. Oyunda ilk olan şeylerden bir tanesi yani, öyle söyleyeyim. Böyle bir tane M on altıcığımız var. Birinci seviyesi bu şekilde, ikinci seviyesi bu şekilde. Daha önce söylemiştim diğer önceki videoda.
Bu da efsane abi.
Şekli tam olarak yoktu. Son seviyede mükemmel oluyor demiştim. Son seviyede gördüğünüz gibi mükemmelin ötesinde bir M on altı oluyor abi. Bunun da öldürme mesajı gene burada gördüğünüz gibi bir tane ejderhanın yani iskeletin işte çıkarttığı bir olacak. Ölüm kutusuna bakar mısın şunun ya?
Ölüm kutusu efsane ya.
Abi
Ay,
Evet evet, güzel olmuş harbiden.
bu ne? Bayağı iyi. Gerçekten kutu on numara beş yıldız.
bir de ışığı yanıyor. Çok güzel.
Aynen. Evet ve yeni gelecek U M P'ciğimiz morali denk alıyor bu da. Geliştirebilir olduğu halde üçüncü seviyede bu şekilde gözüküyor. beşinci seviyede gayet tatlı bir ölüm mesajıyla beraber geliyor. Ve bu da sekiz seviyelik olan M yüz altmış ikimizin artık ortaya çıkış anı diyebiliriz.
Mavili.
Öyle söyleyeyim. Daha önceki bir M yüz altmış ikiye bir benzetmelik var. Bir pembe, bir tane daha vardı çünkü biz de hatırlıyorsunuz ama o açık olan bir şeydi.
Evet evet.
dördüncü seviyede böyle, beşte böyle, altıda bu şekilde, yedide de bu şekilde, sekizinci seviyede de ayrı bir olaycığı var. Bunun öldürme mesajcığı bu şekilde, ekranı gördüğünüz gibi bir daha göstereyim size görmeyenler varsa diye. Öldürme mesajcığı bu şekilde gidecek. Bir de parlama sürekli bir devam ediyor burada gördüğünüz gibi. Onun haricinde kutucuğu bu şekilde maskaramsı aslında ama krom bir şekilde patlayan maskaramsı bir olayı. Bir de diğer olaycığı da bu şekilde.
Ay, sekizinci seviye mi bu?
Seviye aynen.
Evet. Evet.
Adamı vuruyorsun. Baba harekete bak. Adamı vuruyorsun ve bam.
Geliyor kutuya atıyor değil mi?
Ay,
O geliyor
Nasıl?
paso M yedi kullanırsın ya.
kutuya atıyor.
Evet evet bu çok iyi bu arada.
Nasıl?
Çok iyi çok iyi.
Bu fa- bu farklı bir dava arkadaşlar. Bu bu harbiden farklı bir dava. Gelecek M yüz altmış ikimiz de bu şekilde olacak. Bunu baya baya bekleyen arkadaşlar vardı. Sonunda bunlar ortaya çıktı deyip hemen hızlı bir şekilde diğer gelecek olan olaylardan size bahsetmeden önce sizlere bu videonun tam böyle ortasına, hatta ben size de
Ah hayır, gücüm çok az. Hiçbir boss'u öldüremiyorum. Ah, senin gibi güçsüz biri bana zorbalık.
şöyle bir ekran paylaşımını direkt vereyim. Oyuna yeni gelecek pitimizin görünüş şekli de bu şekilde abi.
Aa, kürdandan kollar var.
Oy.
Aynen aynen, kürdandan kollarım var. Böyle tatlı, sürekli oynayan, bıçak çeken bıçak çeken böyle bir petçimiz. Oynayış şekli bu şekilde. Bak emojiye bakar mısın ya?
Goblinlere benziyor, güzel.
Evet.
Aynen aynen. Küçük.
İskelet Goblin. Gayet tatlı. Hatta oyunun en güzel petlerinden bir tanesi diyebilirim. Pet dediğim böyle olması gerekiyor bana göre de. Gayet tatlı bir tane de böyle petçimiz gelecek. Onun yanı sırasında efendim.
Bu arada şeyde de e, o pete de e, Örümcek Adam skin'i geleceği söyleniyor. Eğer bir aksilik olmazsa.
Ha doğru. Da, bunun daha öncenin bir ufak bir ben bir yerde videosunu falan bir şeyini gördüydüm. Ufak örümcek adam yapma gibi. Bunun kıyafeti gibi.
Evet.
Nereden gördüm ben onu hatırlamıyorum. Gene bir yerde görmüşümdür diye düşünüyorum. Öyle bir muhabbet çıktı ya. Buna normalde petleri artık bir kıyafet alabiliyorsunuz ya, işte seviyesini falan gelişini ya da marketten alabiliyorsunuz. Bölümün değişik bir harcını yapmışlar ve gayet güzel bir dans bu arada. Gerçekten gayet güzel bir dans. Paraşütü, maraşütü tam bir mor. Tamamıyla estücü diyebiliriz bunu. Bunun yanı sırasında falan Chef'in gene böyle bir tane kafacığı gelecek. Gene onun yanı sırasında Excalibur'un gene böyle bir tatlı değişik bir olaycığı var. Bu set nasıl bir set ben de bilmiyorum ama güzel. Gerçekten güzel. Değişik bir olay var bunun. Onun yanı sırasında gene burada bir tane bizoncuğumuz var. Ekranda gördüğünüz gibi. Onun yanı sırasında gene Wukong. Wukong dediğimiz maymun krallardan. LoL'cular buradan baya baya bilir. Wukong'un Prime'ı geliyor oyuna. Bu da zaten dediğim gibi son işte son seviyede alınan ödüllerdeydi. Onlar zaten daha önce göstermiştik. Asıl görünüş şekli bu şekilde olacak oyunda. Bilgi dahilinizde olsun. Onun gene aynı şekilde bu kaskı kafasına geçirdiği gene bir iki yüz kırk dokuzcuk var burada. Bir tane de Kar doksan sekiz var. Ben bunu ilk gördüğümde dedim ki Godzilla geliyor.
Ay
Aynen aynen.
Godzilla geliyor dedim. Godzilla'nın Kar doksan sekizi geliyor dedim ama şu dokuz yazısını görünce üzüldüm.
be.
Ee, dokuzuncu sezona özel olduğundan dolayı. Keşke gelseydi, keşke olsaydı ama ben